Öncelikle orada yaşanan felaketin büyüklüğü ve travmanın kitleselliği yanı sıra yıkımın kendisine tanıklık etmek, oralara gidenler için, yardım ve hizmet götürenler ve biz sağlık çalışanları için oldukça travmatize ediciydi tabii oradaki halkla da konuşmak. Çok yoğun duygular yaşamışlar, çok büyük acılar yaşamışlardı. O günlerde bir gazetede gördüğüm bu başlığı sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten beni çok acıttı. Siz hiç vinç olarak uyanmak istediniz mi? Dedi gazetenin başlığı. Ve oradakilerle konuştuğumuzda da gördük ki hepsi bir nesneye dönüşmek istemişlerdi devlet yardımının gelmediği o günlerde. İşte kimisi bir şarj aleti, kimisi bir jeneratör, kimisi bir kazma, kürek, Serdal Bey'in dediği gibi elinde hiltiler. Dolayısıyla ilk günler ne yazık ki herkes kendi başının çaresine bakmak zorunda kalmıştı. Belki vinçe dönüşememişti kimse ama alanlara vinçleri getirecek kadar da güçlenebilmişlerdi çaresizlikten. Ve o sırada bir de vinç kara borsası oluşmuştu bile Türkiye'de. Evet, koca bir ülke bir işe yaramak için oraya koşmuştu. Tabii Türk Tabipler Birliği de hem yılların deneyimi hem de ODSH kolunun üstün çabalarıyla ilk günlerden çalışmalarına başladı. Bölgeye doğru yola çıktı ve kısa sürede bölgede bir koordinasyon birimi Hatay'da oluşturdu. İlk başta Hatay Tabip Odası konteyneri yoktu ama sonradan o da eklenince orada diğer STK'ların da katılımıyla oldukça efektif bir sağlık noktası oluşturulmuş oldu. Bu süreçte Ankara Tabip Odası'nda da Mine arkadaşımızın anlattığı gibi yardım, destek faaliyetleri sürdürülüyordu. Odamızdan arkadaşlar çok da onay beklemeden bölgeye desteğe koşmuşlardı bile. Tabii bu destek sırasında TTB'nin Ankara Tabip Odası'na ve diğer üç büyük odaya bölge illerini paylaştırması sonunda Ankara Tabip Odası'na da sorumluluk alanı olarak bir takım bölgeler düşmüştü. O zaman Malatya merkezle Kuzey Maraş'ın ilçeleri Elbistan, Afşin, Ekinözü, Göksun ve Nurhak Ankara Tabip Odası'nın sorumluluk bölgesindeydi. Bu paylaşımın ardından hemen zaten Ankara Tabip Odası'nın girişimleriyle Malatya'ya bir konteyner, bir de karavan gönderildi. Karavan <laughs> Seçkin arkadaşımızın kullandığı lojistik merkezi halinde görev yaptı ama konteynerin acı bir hikayesi oldu maalesef. Malatya tabii sosyopolitik anlamda biraz değişik, muhafazakar bir ortam olduğu için her türlü gönüllü faaliyetlerine engelleme çıkıyordu. Konteynerimizin yerleştirilmesi de orada AFAD tarafından önce el konulmaya çalıştı. Bazı sivil kişiler engellemeler yaptı. Ama yöneticilerin de araya girmesiyle neyse ki bu konteynerin ASM olarak çalışması koşuluyla orada kalmasına izin çıkabildi. Gerçekten de bir süre sonra dönüşümlü gelen hekimler ve hemşirelerle ASM hizmeti verilmeye başlandı. Ama şöyle bir güzellik oldu. Bizim için de orası bir lojistik merkez gibi oldu. Yani ATO'nun gönderdiği yardım malzemeleri oradan dağıtılabiliyordu. Hatta biz gittiğimizde de hijyen kolilerini oradan hemşire arkadaşa teslim ederek dağıtılmasını sağladık. Evet, bölgeye ilk ziyareti 18-19 Şubat'ta yönetim kurulu üyelerimiz yaptı. Kuzey Maraş ilçelerini, Malatya Merkez ve Doğanşehir ilçesini gezerek ilk tespit ve gözlemlerini bir rapor halinde kamuoyuyla paylaştılar. Arkasından da biz ODS komisyon üyeleri olarak Malatya'ya gittik ve Seçkin'le karavanın lojistik merkezinin önünde buluştuk. Tabii bu Seçkin bizden önce orada oldu ve bir süredir Malatya'da geçici yerleşim alanlarını ve sağlık merkezlerini, hastaneleri gezdiği için biz önceliği Malatya'nın gezilmeyen Darende, Hekimhan, Kuluncak gibi ilçelerine vermiştik. Kansucuğum oraları da alabilir miyiz?
Geçirdim hocam. Evet.
Evet, Darende nispeten az yıkım almıştı. Hastanesi de, toplum sağlığı merkezi de. Ama tabii içeride çatlaklar, hasarlar olduğu için ve de artçılar devam ettiği için hekimler içine girmekten çekiniyorlardı. Devlet hastanesi de sadece acil hizmeti veriyordu. O bölgenin nüfusu merkezden gelenler nedeniyle çok artmıştı. Çünkü az hasar gördüğü için ilk etapta Malatya merkezde yaşayanlar Darende, Hekimhan gibi ilçelere göç etmişlerdi. Özellikle hastane acillerinde ilk 3 gün oldukça yoğun hizmet verilmişti ve hekimler en çok molasız çalışmaktan şikayetçiydi. Bir an önce bir esnek çalışma mesaisi ya da idari izinle bir sürede olsa bölgeden uzaklaşmak istiyorlardı. Hekimhan Hastanesi hakikaten hasarlanmamış hastanelerdendi. Hatta buranın diyaliz merkezi, bütün bölgenin diyaliz merkezi olarak görev yapar hale gelmişti.
Ama her ne hikmetse buralarda çadır kent kurulmamıştı. Çünkü birçok kişi evlerinin bahçesine kendi olanaklarıyla çadırlar kurmuştu. Biz bu gittiğimiz ilçelerde ilk başlangıçtan itibaren sağlıkçılar tarafından oldukça sıcak karşılandık. Böyle yaşadıklarını paylaşmaktan, bizlerle bir arada olmaktan çok mutlu oluyorlardı. Hatta biz TTB ya da tabip odaları olarak hani bu tür ziyaretlerde bu sıcak karşılanmaya <laughs> alışık olmadığımız için biz de çok şaşırıyorduk. Arkasından Malatya tamamlandıktan sonra Kuzey Maraş ilçelerine ilişkin planlamamızı yaptık ve Kuzey Maraş'ın çadır kentleri ve hastanelerini ziyaret etmeye başladık. Günde ortalama 300 kilometre kadar yol yapıyorduk ve gezilmedik çadır kent ve sağlık merkezi bırakmamaya çalışıyorduk Seçkin'in de titizliğiyle. Burası Elbistan Devlet Hastanesi. Bu hastanenin görünümü özellikle bu şekilde çekmek istedim çünkü dimdik ayaktaydı gerçekten. Hiçbir hasar görmemişti. Burası deprem kurallarına son derece uygun yapılmış, yaklaşık 500'e yakın izolatörün bir yıla yakın sürede yerleştirildiği bir hastaneydi. Hatta Japonlar bile gelip bu hastaneyi görmek istemişlerdi. Ama tabii orada çalışan acildeki arkadaşlar oldukça sıkıntılıydı. Depremin daha ilk saatlerinden itibaren hastaneye koşup çalışmaya başlamışlardı ama ilk 24 saat hatta 36 saat hiçbir yardım gelmediğini söylüyorlardı. Sadece gönüllüler 36 saatten sonra yardıma gelmişti. Molasız çalışmak zorunda kalmışlardı. Öyle bizim klasik hani triyaj falan gibi uygulamaları kesinlikle gözetecek durumları yokmuş. Sadece ölüleri battaniyelere sararak koridorlarda bekletmişler ve hastalara da koridorlarda müdahale etmek zorunda kalmışlardı. Hatta bir süre sonra malzemeler tükenmiş. Bu da bahçedeki kefen çadırıydı. Bizi çok etkilediği için çektim bunu ben. Kefenler bile bir süre sonra yetişmez hale gelmiş orada ve ölüleri maalesef battaniyelere sararak gömmek zorunda kalmışlar. Sonradan belediye kefenleri gönderince böyle bir kefen çadırı oluşturulmuş. Nitekim Göksun'da da hastane hasarlıydı ama genç arkadaşlar, çoğu da genç, yeni mezun, hani deneyimsiz de arkadaşlardı ve artçılar da sürdüğü için en ufak bir artçıda gerçekten aynı korkuyu yaşıyorlardı. Ve kendileri bahçedeki Bir WC'si ve banyosu bile olmayan konteynerde konaklıyorlardı. En büyük istekleri de bir süreliğinde de olsa bölgeden uzaklaşmaktı. Nitekim Afşin, Akçadağ gibi yerlerde de hekimlerin en büyük isteği bu tükenmişliğe bağlı bir süre bölgeden uzaklaşmaktı tabii. Bölgedeki, burası da Ekinözü. Ekinözü'nde devlet hastanesi tamamen yıkılmıştı. Arkada gördüğünüz hasarlı, kapatılmıştı. Önde UMKE çadırında hizmet veriliyordu. Gördüğünüz hekim arkadaş ürolog. Onun da tek isteği ikinci basamak hizmetlerinde çalışmak üzere bir hastaneye gitmekti. Çünkü haklı olarak diyordu ki burada birinci basamak hekimleri de hizmet verebilir. Benim yerim bir ikinci basamak olmalı diyordu. Evet, ASM'lerin de çoğu bölgede yıkılmıştı. Hatta Nurhak ilçesine gittiğimizde Nurhak en çok enkaz ve yıkımın olduğu yerlerdendi. 3 gün boyunca, periferde olduğu için 3 gün boyunca hiçbir şekilde yardım ulaşmamış. Hatta 24 saat boyunca telefon çekmemiş, hiçbir yere ulaşamamışlar. Enkazları kendileri çıkarmak zorunda kalmış. Etrafta kurt sesleri, köpek sesleri, oldukça korkunç zamanlar geçirmişler. Bir çadırda 500-600 kişi konaklamak zorunda kalmışlardı. Kansu, bir geriye alabilir miyiz? Oradaki Nurhak'taki aile hekimi arkadaşımız oldukça becerikli bir arkadaştı. ASM'si yıkılmıştı ama kendi olanaklarıyla bir konteyner edinmiş ve orada sağlık hizmetleri vermeye başlamıştı. Yıkılan ASM'sinden çıkardığı malzemelerle, ama 3 gün boyunca gelmeyen devlet görevlilerinden vali yardımcısı 5. günde geldiğinde, Muş vali yardımcısı değil mi? Geldiğinde arkadaşım bu konteynerini çok beğenmiş ve el koyup o konteyneri götürmüş. Üstelik hekim de konteynerde değil, köylere ilaç dağıtımına çıkmış. O sırada gelip arkadaşım konteynerini götürmüştü yani. Bu da evet, eşyaları da kapının önüne koymuştu ama tekrar bir konteyner bulup ASM hizmetlerini yürütüyordu arkadaş orada.
Eşyaları dışarı koymuşum.
Evet, sağlık çalışanları çoğunlukla o bölgede hasarlı, evleri de hasarlı olduğu için, kendileri de depremzede olduğu için maalesef bu hastane, ASM gibi yerlerde konaklıyorlardı. Ama tabii yemek, çocukların bakımı, banyo gibi işler çok aksamıştı. Oldukça sıkıntılı durumdaydılar. Bu O bölgede acil dışında hastanelerde hizmet verilmiyordu ama bazı üniversiteler çadır kentlerde çok güzel sahra hastaneleri oluşturmuşlardı. Mesela Afşin'de Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nin oluşturduğu bir çadır kent, daha doğrusu sahra hastanesi vardı. Pediatri uzmanları, kadın doğumcular, dahiliyeciler hizmet veriyordu. Aynı şekilde Trakya Üniversitesi Elbistan'da çok güzel bir sahra hastanesi kurmuştu. Emzirme ve bebek bakım odası, gebe bakım odası bizim çok hoşumuza gitti. Ayrıca günde yaklaşık 1000 kişiye yemek hizmeti veriyorlardı. Çünkü inanamayacaksınız, aşçısıyla, temizlik personeliyle komplike bir şekilde gelmiş ve o Sahra Hastanesi'ni oluşturmuşlardı.
Hatta 5 tuvalet ve 5 de banyo getirmişlerdi gelirken.
Evet, evet, evet. Evet, ilk haftalar, ilk günler gönüllüler için oldukça zordu, gönüllü giden sağlık çalışanları için de. Barınma sorunları ve soğuk nedeniyle yaşam koşulları zorlayıcı olurken zaman içinde hijyen koşulları, beslenme koşulları gidenleri zorlamaya başlamıştı. Ve sağlık koşullarından hastalananlar, etkilenenler, geri dönenler bir sürülerini olmuştu. Yine de dayanışmayla birçoğu çok kötü koşullara baş edebilmenin yollarını buluyordu oralarda. Çadır kentler çok farklı kapasitelerdeydi. Biraz önce gördüğünüz gibi böyle çeşitli büyüklükte, kimi kaotik, kimi düzenli çadır kentler vardı. En büyük çadır kentlerde dikkatimizi çeken biraz önce Seçkin de bahsetti. Yani 8 metreyi bırakın Ahmet Hocam, 80 santimi bulmak bile çok zordu. Ve çadır kent koordinatörlerine sorduğumuzda da koordinatörler genelde Milli Eğitim Bakanlığı'ndan atanmış eğitimcilerdi. Hep şunu söylüyorlardı. AFAD geldi, bu çadırları böyle attı. Biz de hani kendimizce alelacele kurmak zorunda kaldık diyorlardı tabii. Bu çadırların dağıtımında şehit ailelerine, çocuklu ailelere, yaşlısı olanlara öncelik veriliyordu ama halen çadır alamamış birçok grup vardı. Onlar da kendi evlerinin enkazında, kendi olanaklarıyla kurdukları çadırlarda idare ediyorlardı. Çadır kentlerde az da olsa oyun alanları, 4-6 yaş grubu için eğitim destek alanı ve psikososyal destek çadırları kurulmaya başlamıştı ama çok o dönemde aktif değildi. Örneğin bu temel destek eğitim çadırıyla konuştuğumda ben günde 1,5-2 saat kadar, o da belirli yaş grubu çocukları eğitimi aldıklarını söylediler. Henüz bu konteynerler yeterince faaliyete geçmemişti.
Evet, bunlar faaliyete geçmemişti ama çadır kentlerde tarikatlar, Diyanet Vakfı görevlileri cirit atıyordu. Hatta bir çadır kent koordinatörü bize şunu anlattı. Diyanet görevlileri gelip orada 4-6 yaş grubu çocuk nüfusunu soruyorlarmış ve onlar için Kur'an kursu açacaklarını söylüyorlarmış. Böyle de bir maalesef yapılanma mevcuttu. Evet, bu da kadın sağlık birimi. Tabii afetler her grubu etkilese de farklı grupları daha çok etkiliyordu. Özellikle kadınlar tabii evdeki bakım imkanlarını çadır kentlerde de sürdürmeye çalışıyorlardı. Burada biraz depremin daha da derinleştirdiği toplumsal cinsiyet eşitsizliğinden de söz etmek gerekiyor. Yaşadığımız bu felaket de gösterdi ki hem afet sonrasındaki iyileşme süreçlerinde hem de afet öncesi dönemde hazırlık süreçlerinde cinsiyet eşitliğini göz önünde bulunduran politikaların mutlaka üretilmesi gerekiyor. Afet sonrasında unutulmaması gereken hizmetler arasında kadınların doğum kontrolüne, jinekolojik muayeneye, hijyen ürünlerine erişiminin sağlanması var. Biraz önce hemşire arkadaşımız da bu zorluklardan bahsetti. Kadınların hijyenik pete, iç çamaşırına ve temiz tuvaletlere yeterli erişimlerin olmaması ve buna bağlı olarak da artmış enfeksiyon riskleri, bunlar defalarca anlatıldı. Ama sahadan gelen bilgilere göre hala buna bir çözüm bulunmuş değil. Alanda kadın görevli sayısının az olması da bunu etkileyen nedenlerden. Çünkü bizim konuştuğumuz kadın sağlık görevlileri kadınların bu ihtiyaçlarını ve şikayetlerini belirtmekte çok sıkıntı duyduklarını ve erkeklerin yardım malzemesi dağıttığı alanlara gitmekte zorlandıklarını ifade ettiler. Bu bağlamda aslında afet sonrasında Türkiye'nin farklı sivil toplum kuruluşlarından, meslek örgütlerinden kadınların sergiledikleri dayanışma ve deprem bölgesindeki kadınlara ulaştırdıkları hizmet örnekleri, kadın emeğinin yaşamı sürdürme ve rehabilitasyonu sağlamada ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Biraz önce gördüğünüz TTB'nin oluşturduğu kadın sağlık birimi gerçekten bölgede kadın sağlığı ve üreme sağlığı konularında çok değerli çalışmalar yürütüyor. Evet, ilk günden itibaren beslenme açısından da bölgede sıkıntılar yaşanmış. 72 saat boyunca bölgeye hiçbir şekilde yemek yardımı olmadığı söyleniyor. İnsanlar bir de soğuk yanı sıra açlıkla mücadele etmek zorunda kalmışlar. Hatta Malatya'da tanıştığımız bir aile depremin ikinci günü artçılar da sürerken Hasarlı, yıkılmış durumdaki evlerine girerek yemek almak zorunda kaldıklarını ifade etti. Tabii bu büyük bir kamusal sorun. Her ne kadar sonrasında Kızılay'ın ve gönüllü kuruluşların devreye girmesiyle yemek çadırları oluşturulmuş ama yine de yeterli beslenme sağlandığı söylenemez o bölgede. Özellikle yardımların çekilmeye başladığı birinci aydan sonra ciddi gıdaya erişim sorunu yaşanıyor. Bu gelişim çağındaki çocuklar açısından da oldukça önemli bir sorun. Evet, o bölgedeki çocuklarımız gerçekten bizi en çok etkileyen gruplar oldu. Bu sağda gördüğünüz bir berber kuyruğuydu. Çocuklar sıraya girmiş, tıraş oluyorlardı. Önce çok hoşumuza giden bir etkinlik gibi izlesek de sonra hani bu bitlenme filan şeysi aklımıza gelip çalışanlara küçük bir uyarı yaptık ama o bile çocuklar için bir etkinlik oluşturmuştu orada. Böyle oyun çadırları büyük çadır kentlerde çocuklar için oluşturulmaya başlamıştı. Ama tabii bizim çocuklar için en büyük kaygımız Van ve Marmara depremleri gözümüzün önünde olduğu için kayıp çocuk sorunuydu. Çocukların depremin süren yıkıcı etkisinden korunması için koruyucu aile olmak da dahil kamuoyunda birçok sorular ortaya atılmıştı bildiğiniz gibi. Başta Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olmak üzere hiçbir devlet kurumu kamuoyunun bu sorularını hukuka uygun bir şekilde açıklamadı ne yazık ki. Şeffaf olmayan bir şekilde devlet dışı kurumlarına gönderilen kaç çocuk vardı ve bakanlık bu durumla ilgili neler yapıyordu? Hala bunlara net yanıtlar alındığı söylenemez. Ama biliyorsunuz ardamarı çatlamış bir grup evlatlıkla evlenilmesi caiz midir diye sordu ve Diyanet'ten de çok hızlı caizdir diye bir fetva da geldi. Dolayısıyla bölgede çocukların güvenlik altına alınması, çocukların üstün yararının göz önünde bulundurulması da önemli sorun. Çocukların bölgede bu beslenme, güvenlik, barınma gibi sorunlarının çözülmesinin ardından eğitim sorunlarının da bir an önce gündeme getirilip eğitim faaliyetlerinin başlaması gerekiyor. Çünkü okullar çocuklar için aynı zamanda koruyucu, birçok istismar, şiddet gibi kötü muamelelerden Koruyucu, belki birinci basamak sağlık hizmetlerine erişmelerini sağlayıcı, psikososyal destek alabilecekleri ortamlar. Ayrıca o bölgedeki 8 ve 12. sınıflar gibi sınav sınıflarının kaygısı eğitim kesilmesi nedeniyle çok artmış durumda. Her ne kadar bölgede DYK denen destek yetiştirme kurslarının açıldığı söyleniyorsa da hani bize orada hastane okulları, hastane kreşleri açıldığı da söylenmişti ama bunları teyit edemedik gittiğimiz yerlerde. Dolayısıyla umarız ki bu kursların da açılması doğru bilgidir. 27 Mart'ta da bölgede 4 ilde Hatay, Adıyaman, Malatya, Maraş gibi 4 ilde kademeli eğitimin başlayacağı söyleniyor. Umarız bu da 4 il için doğru bilgi olacaktır. Evet, tabii. Gözlem ve tespitlerimiz bu şekilde bizim. Aslında tabii anlatacak çok şey var ama yani buna zaman da yetmeyecek. Afetler sonuçta hepimize acı ve ölüm getiriyor. Ama insanoğlu unutuyor tabii, çok çabuk unutuyoruz. Oysa bu coğrafyanın kaderimiz olduğunu kanıksayıp kulağımızın üzerine yatmamamız gerekiyor. Bu gerçeği DNA'mıza işlememiz, bununla yaşamayı, planlarımızı buna göre yapmayı öğrenmemiz gerekiyor. Hatta diyabetli hastalar gibi bunu yaşamımızın ortasına koyacağız ve yaşamımızı buna göre ayarlayacağız belki de. Mesela okullarda artık teorik bilgiye dayalı eğitimlerin yanında çocuklarımıza coğrafya derslerinde daha güncel, daha ülkelerini tanıtıcı, deprem gerçeğini öğretici bilgiler vermek gerekiyor. Ve toplum olarak da duyarlılığımızı hep taze tutmak gerekiyor. Depremler karşısındaki kırılganlığımızın her şeyden önce toplumsal eşitsizliklere, cehaletin bilinçli organizasyonuyla kemikleşmiş kültürel sermaye yoksunluğuna, tüm üretim faaliyetlerine musallat olan amansız sömürü düzenine, ranta kurban edilmiş çarpık kentleşme modelimize ve tepkisiz bırakılmış milyonların gözü önünde gerçekleşen akıl almaz yolsuzluklara bağlı olduğunu dile getiremedikçe biz daha şaşırmaya, öfkelenmeye ve yeniden aynı sonuçlarla karşılaşmaya devam edeceğiz maalesef. Depremde müdahalede geç kalan, cesetleri bile enkazdan çıkaramayan devlet, göçük altında saatlerce kurtarılmayı bekleyen ve derin bir travma yaşayan, buna rağmen o cehennemden çıkarıldığında ilk iş olarak beni özel hastaneye götürmeyin, param yok diyen depremzedenin sözüne kulak versin yeter. Teşekkür ederim.
Şimdi hocalarımıza soruları almak üzere onları buraya mı alsak acaba? Daha
Ben hemen unutmadan şeyi söylemek istiyorum. Seçkin'e, o benden iyi ifade etti aslında.
Herkes hoca zaten tanıyor.
Aslında Serdar Bahçe ve Seçkin de iyi, benden daha iyi ifade etti. Aslında bunlar bizim bilmediğimiz şeyler değil. Çok sayıda bu konuda yapılmış çalışma, yönetmelik, düzenlemeler vesaire hepsi var. Bilim aslında akademi üstüne düşen her şeyi bu konuda yaptı. Ama bunun uygulayıcılarında sistemle ilgili bir problem var. Yani ben sabah ondan İzmir örneğini anlatmaya çalıştım. 99'da siz bir radius projesi yapıyorsunuz. Deprem tedbir projesi yapıyorsunuz ve o bölgeyi, yani Bayraklı'yı işaretliyorsunuz. Sıvılaşma potansiyeli çok yüksek diye ve binaları neredeyse kapı numaralarına kadar işaretliyorsunuz. Ve diyorsunuz ki bu bölgedeki altı üzerindeki bir sallantıda %40'ı bu binaların çökecek, %42'si. Ve ondan sonra aynı siyasi belediye yönetimi ve aynı belediye meclisi 2001 yılında o bölgede gökdelenlere ve yüksek katlı binalara izin veriyor. Ondan sonra Samos'ta deprem oluyor. Samos'ta hiçbir hasar yok. Bir tane eski kilisenin duvarı yıkılıyor. Hiçbir hasar yok. O depremin dalgaları geliyor. Güzelbahçe'yi, Seferihisar'ı, Konağı geçiyor. Bayraklı'daki o işaretlenen, 1999'da işaretlenen adalardaki binaları çöktürüyor. Şimdi burada bilimin yaptığı şeylerin hepsi doğru. Şu anda bakın İzmir'in atık su arıtma sistemi yine işaretlenmiş, sıvılaşma potansiyeli yüksek alanın üzerinde. Bu konuda 2007'de bir rapor düzenlendi ve şu anda o raporu düzenleyen insanlar da hangi noktalardan atık su sisteminin devre dışı kalacağını tekrar raporladılar. Hepsi ödül olarak görevden <laughs> alındılar. Yani bu konuları konuşmayalım diye. Burada olay sistem olayı. Yani siz kalkıp da sistemi müteahhitlerin, yani Türkiye'deki siyasi şeyi müteahhitler şey yapıyorsa bundan sonra da onarımı yine müteahhitlerin üzerine ihale etmek. Yani dün biri temel attı. Öbürü Bayraklı'da %30 emsal artışına gitti ki müteahhit gelsin o evleri tekrar yapsın diye. Aslında en başta bizim o kalın kalın şeyleri okutmamız ve uygulatmamız için sistemi sorgulamamız lazım.
Ona şunu da eklemek lazım hocam. Dedim ya aslında o konu uzun. O risk azaltma planları bir. Onlar kalın kalın kitaplar şeklinde yapılmış. İki, bunlar sipariş üzerine yaptırılmış ve bunları yapanlar üniversitelerde hocalarımız.
Evet.
Ve bunu yaptıranlar bunların çoğunu ya okumamış ya veren de.